Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar yeni Osmanlıca ders kitabımızın Osmanlı Türkçesi alfabesi konusunu işleyeceğiz. İkinci ünitemiz bu. Öncelikle Osmanlı Türkçesi alfabesi matbu alfabenin kısa bir özetini yapıp ardından kitabımızdan, yeni kitabımızdan konularımızı işlemeye başlayacağız. İkinci ünitemizde dedik ki matbu Osmanlıca, yani Osmanlı Türkçesi alfabesi. Şimdi Osmanlı Türkçesini öğrenmek ve öğretmek zengin kültür mirasımızın esas kaynağı olan eski harfli eserler ile dil ve dönü, gönül dünyası ne yapacağız? Köprü kuracağız. altı yüz yıllık Osmanlı'nın eserlerini, sanatlarını ve onların duygu ve düşüncelerini geçirmiş olduğu yazılı eserleri, görsel eserleri böylece öğrenmiş olacağız. Asıl kaynaklarından araştırılmadığı için yanlış bilinen geçmişimizi doğru anlayacağız, yanlışları düzelteceğiz, gelecek nesillere de doğru bir şekilde aktaracağız. Ve böylece yeni nesilleri doğru bir zeminde buluşturup onları uzlaştıracağız doğru yolda. Hüseyin Güfta Osmanlı Türkçesi ile ilgili güzel görüşleri bu şekilde. Bu konumuzda Osmanlı Türkçesi alfabesi, matbu harfler, kendinden sonraki harflere birleşmeyen harfler gibi kuralları öğreneceğiz. Böylece Osmanlı Türkçesi alfabesindeki matbu harfleri, matbu harflerin kelimenin başında, ortasında ve sonunda aldıkları şekilleri, kendinden sonraki harflere birleşmeyen harfleri ve Osmanlı Türkçesinde kullanılan rakamları ve noktalama işaretlerini, son olarak da Osmanlı Türkçesi alfabesi ile Kur'an alfabesinin benzer ve farklı yönlerini öğrenmiş olacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, Osmanlı Türkçesi alfabesi yazılmış eserler Türk dili ve kültürünü anlamada çok önemli bir yer tutar dedik. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üç yılında kuruldu biliyorsunuz. bin iki yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz yirmi üçe kadar Osmanlı İmparatorluğu dönemiydi. Bu dönemde Kur'an alfabesi kullanıldı. O alfabeye bazı harfler eklenerek yine konuşma dili Türkçeydi, ancak yazı dili Osmanlıca olarak tarihe geçti. Osmanlı Türkçesi alfabesinde otuz dört tane harf vardır. Kur'an alfabesinde ise yirmi sekiz harf vardır. O halde buraya altı tane harf ilavesi oluyor. KURANI Kerim gibi sağdan sola doğru yazılıyor ve böyle okunuyor. Kur'an alfabesine bazı harfler eklenerek oluşturulmuş yeni bir alfabeye işte Osmanlı Türkçesi alfabesi deniyor. Bu alfabeyi öğrenip bu alfabeyle yazılmış eserleri okumak yaygın inanışın aksine hiç de zor değildir. Sizlere bir derste Osmanlıca harfleri öğreteceğiz ve ilerleyen zamanlarda kitabımızdaki eserleri sizlere okuyacağız ve sizler de Osmanlıcanın ne kadar kolay bir dil olduğunu göreceksiniz.
Kur'an-ı Kerim'den farkı ise şu: Osmanlı alfabesinde yazılarda hareke yok. Çünkü yazılan kelimeler Türkçe ama Arapça harflerle yazılmış, tamam mı? Fark bu. Mukaddes kabul edilen unsurlara gösterilen saygı, inanç ve geleneklerin temelinde yer alıyor bu. Osmanlı Türkçesi Kur'an harfleri yazıldığı için yazıya ve onun temsil ettiği değerlere saygılı olmamız gerekiyor. Saygı göstermemiz gerekiyor. İkinci bölümde Osmanlı Türkçesinde Elif, Dal, Zel, Ra, Z, J, Vav ve La harflerinin kendisinden sonra gelen harflerle birleşmediğini göreceğiz. Bu harflere hurufu munfasıla deniyor. Diğer harfler ise kendinden sonraki harflerle birleşirken bu iki, dört, altı, sekiz tane harfimiz kendisinden sonra gelenlere birleşmiyor. Ancak kendisinden öncekilerle birleşebiliyor. Kendinden sonraki harfler bitişik yazılan harfler kelimenin başında, ortasında ve sonunda farklı biçimler alıyor. Çeşitli birleşik biçimler oluşturuyor. Bu birleşmeyen harfler ise başta, ortada, sonda nerede yazılırsa yazılsın hurufu muttasıla dediğimiz harfler asla şeklini değiştirmiyor. Bu, bu harfler orijinal. Ancak diğer harflerimiz T ve Z harfi hariç başta, ortada, sondaki durumları değişebiliyor. Üçüncü dersimizde de rakamlar ve noktalama işaretlerine değineceğiz. Osmanlı Türkçesinde sayılar Türkçedeki gibi soldan sağa doğru yazılıp yine bu şekilde okunuyor. Tanzimat dönemine kadar noktalama yerine geçen çeşitli işaretler varmış ama Osmanlı Türkçesinde noktalama işaretleri bugünkü anlamda ancak Tanzimat döneminde kullanılmaya başlanıyor. Noktalama ve sayıları da derslerimizde yine sizlere anlatacağız. Hadi başlayalım birinci dersimizde. Evet, yeni kitabımızın ikinci ünitesi bu şekilde. Osmanlı Türkçesi alfabesi matbu. İşte bu alfabemizi üç derste tamamlayacağız. üç bölümde. İlk önce sevgili arkadaşlar Osmanlı Türkçesi ile ilgili etkinlikler var. Geçmişten günümüze Osmanlı eserleri ile ilgili çeşitli görseller veriliyor kitabımızda. Daha sonra Osmanlıca Türkçesinin özelliklerini az önce saymıştık. otuz dört tane harften oluşuyor. Sağdan sola doğru yazılıyor ve böyle okunuyor. Bazı harfler birden fazla sesle okunabiliyor. Bunları da öğreneceğiz. Kur'an alfabesine birkaç harf ilave edilerek oluşturulmuş yeni bir alfabeydi. Şimdi aşağıdaki tabloda Osmanlı Türkçesi alfabesinin harfleri, harflerin okunuşu ve ses karşılıkları veriliyor. Verilen harflerin şekillerini, adlarını, Türkçe'de karşıladığı harfleri öğreninceye kadar mutlaka tekrar etmemiz gerekiyor. Bunları öğrenmeden Osmanlıca öğrenemeyiz. Kur'an alfabesini bilenler ise Arapça bilenler bunu çok kolay okunur. Ancak bilmeyenler de harfleri öğrendikten sonra Osmanlıcayı çok kolay bir şekilde öğrenecekler. Kırmızı renkli yazılan harfler Kur'an alfabesine Türkçedeki sesleri karşılamak için sonradan ilave edilen harfler. Bunu unutmayalım. Şimdi ilk harfimiz elif harfi.
A, E sesi çıkarıyor. Bakın elif, A, E. B, B sesi çıkarıyor. P, P sesi çıkarıyor. T, T sesi çıkarıyor. S, peltek S, S sesi çıkarıyor. Cim, C sesi çıkarıyor. Bakın üç nokta olduğu zaman cim, çim oluyor ve Ç sesi çıkarıyor. H, H sesi, H, H sesi aynı şekilde. Dal, D, Zel, Z, Ra, R sesi çıkarıyor. Z yine Z sesi çıkarıyor. Bak Z üç nokta, noktalı olduğu zaman J oluyor. Sin, S, bu ince. Şın, Ş, Sad, bak bu kalın S. Dad, D ve Z yerine göre sesler çıkarıyor. T sesi ise D ve T seslerini çıkarıyor. Z, peltek Z, kalın Z'yi çıkarıyor. Ayın, bakın bu şekilde kesme işaretiyle gösterdiğimiz şekilde boğaz harfidir. Gayn, G ve yumuşak G'yi çıkarıyor. F, yine F, Gaf, K sesini çıkarıyor. Kef, yine K sesi. Bakın kefin üzerine bir çizgi geldiği zaman gef sesi oluşuyor. G ve yumuşak G. Gef'in üzerine üç nokta geldiği zaman da N sesini çıkarıyor. Lam, L, Mim, M, Nun, N. Vav, V sesi. H, H sesi. Lam elif normalde lam ve elifin birleşmesiyle oluşan birleşik bir harftir. La sesini çıkaracak. Y de Y sesini çıkarmış olacak. Şimdi farklı harflerimiz bakın. P harfimiz farklı. Çim harfimiz farklı. J harfimiz farklı. Gef ve Nef harflerimiz farklı. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Bir de lam elif. Bakın şu şekilde lam ve elifin birleşmesiyle oluşan yeni bir harftir bu. Bu şekilde de yazılabilir. Bu şekilde de yazılır. Dolayısıyla altı tane e, Arapçadaki harflerden farklı olarak hiç olmayan beş tane P, Ç, J, G ve N birleşik olarak da lam elif. Yani altı tane harfimiz Osmanlıca'da kullanılıyor. Toplam yirmi sekiz tane Arapçada harf varken altıyı da topladığımız zaman otuz dört tane Osmanlıca harfimiz var. Şimdi hızlı bir şekilde söyleyelim. E, B, P, T, S, C, Ç, H, H, D, Z, R, Z, J, S, Ş, S, D, T, Z, A, K, F, K, K, G, N, L, M, N, V, H, L, Y. Üstün olarak düşündüm. Kalın harfleri A, ince harfleri E olarak okuduk. Harflerimizi muhakkak ezberlememiz, öğrenmemiz, özellikle yazılışlarını bilmemiz gerekiyor.
Devam ettiğimiz zaman sevgili arkadaşlar bakın burada Arap alfabesinde yirmi sekiz harf olduğunu, bu harflere elif ve lam harflerinin birleşmesiyle lam elifin eklendiğini, böylece yirmi dokuz harf olduğunu, P, efendim, çim ve J harfleri Türkçedeki sesleri karşılamak için Farsçadan alınıyor. Türkçe ve Farsça kelimelerdeki G sesini göstermek için kefin üzerine bir çizgi geliyor. Nazal N de denilen nef ise kef harfinin üzerine üç nokta geliyor. Böylece N G sesini karşılamak için kullanılıyor. Böylece Osmanlı alfabesinde otuz dört tane harfin kullanıldığını görebiliyoruz. Mesela burada elma, bayrak, para, tamam mı? Tüfek, saniye, cami, çanta, hokka, horoz, bakın şeklinde kelimelerimiz yazılmış. Bunları okumuş olduk. Şimdi devam edecek olursak sevgili arkadaşlar, şimdi aşağıdaki tabloda Osmanlı Türkçesi harflerinin karışık olan sıralanmıştır. Karışık olarak. Harflerin adlarını boş bırakılan yerlere örnekteki gibi yazınız diyor. Bakın e, burada B sesini kendisi vermiş ve kendisi yazmış. Daha sonra Zel harfimizin isimlerin dediği için buraya şu şekilde zel yazacağız. Peki bu işaret neydi? J. Bakın şu şekilde üç noktalı olan J oluyordu. Bu harfimiz Z sesi Z. Bu harfimiz H, kalın okunan. Bu sesimiz H. Bu sesimiz dal. Bu harfimiz Ra. Bu harfimiz Cim, tek noktalı olduğu için. Bu harfimiz peltek S. Bu T. Bu harfimiz üç noktalı bakın P. Ha bu çim işte. üç nokta varsa içinde çim oluyor. Bu harfimiz Elif. Bunu artık öğrendiniz. Bakın üzerinde tek çizgi olduğu zaman buna gef diyeceğiz. Tamam mı? Çizgi nerede? Bakın kef harfi normalde bu şekilde başta yazılıyor ya. Üzerine bir çizgi geliyor. Bu gef oluyor. Peki bu harfimiz ne o zaman? Lam. L sesi veren. Kef harfinin bak şu şekilde yazılışı ama buraya üç tane nokta geldiği zaman da bu ne oluyordu? Nef harfini oluşturuyor. Buraya da nef yazıyorsunuz. Bu F dedik. Bu gayın. Efendim bu kef. Bakın üç tane kef oluyor. Bu gaf harfimiz.
Bu sin, bu sad, bu şın, bu ayn harfimiz. Z peltek z, bu t, bu da dat harfimiz. Evet, harfleri bu şekilde yazacaksınız. Devamında da nun harfimizi görüyoruz. Vav harfimizi görüyoruz. H harfimiz var. Y harfimiz var. Mim harfi. Bir de lam elif. Lam ile elifin birleşmesiyle lam elif harfini de gördük ve yazdık. Verilen örneği inceleyerek aşağıdaki seslerin Osmanlı Türkçesi alfabesinde hangi harflerle gösterildiğini boş bırakılan yerlere yazınız diyor. Şimdi burada Arapça sevgili arkadaşlar çok zengin birdir. Mesela bak, peltek S, sin ve sat. Üçünün Türkçedeki karşılığı nedir? S'dir. Şimdi H harfimizle ilgili bakın Arapçada, Osmanlıca'da bir H var, bir H var, bir tane ince okunan H var. Bakın bu üçü birlikte H harfini karşılıyor. Zel'de ise bakın öncelikle zel harfimiz, ardından Z harfimiz ve Z harfimiz. Bakın üçü de Z harfini karşılıyor. Yumuşak G harfimiz ise bakın daha çok gayn harfiyle gerçekleşiyor. Ancak bazı durumlarda da G harfimiz de bakın üzerine bu şekilde çizgi geldiği zaman yumuşak G sesini veriyor. Çünkü gayn harfimiz de G ve yumuşak G, Gef harfimiz de G ve yumuşak G sesini veriyor. Peki geçelim D sesi verenlere. Öncelikle tabii ki dalın D sesi verdiğini bileceğiz. Dal harfimiz yazıldığı yerlerde genellikle D sesi verir. Ancak bazı durumlarda dat harfimiz de D sesini vermekte. Bunu da unutmuyoruz. Bir de T harfimiz var. Bunlar tabii kalın incelik durumuna göre, o Türkçedeki kelimelerin yazılış durumlarına göre hangisi ise onu kullanıyoruz. Yani üçünü aynı yerde kullanmıyoruz. N sesini peki hangileri verir? Tabii ki öncelikle N sesinin nundan geldiğini bileceğiz. Bir de kefin üzerine hani üç nokta konuyordu ya, nef sesi çıkarıyorduk. Bakın bir, iki, üç. Bu da yine N sesini veriyor ama bu genizden gelen N olduğunu işte okuyuşlarda ayırt edebiliyoruz. Peki K sesini hangileri verir? Tabii ki öncelikle kef harfimiz ne yapacak? K sesini verecek. Kalın, kalın olduğunda kelimeler kalın yazıldığı zaman da gaf sesimizin de yine K sesi çıkarttığını unutmayacağız. Türkçe kelimelerin telaffuzuna göre bu harfleri kullanacağız.
Bir de G sesi var. Şimdi ayın gayından hemen aklımıza gelsin. Gayın harfimiz ne yapacak? G sesini çoğunlukla buradan çıkarıyoruz. Bir de G harfimizin hemen şu şekilde yazalım. G harfimiz, bakın kefi yapıyoruz. Üzerine bir çizgi çekiyoruz. Buna gef diyoruz. İşte burada da yine G sesinin çıktığını unutmayacağız. Gayın ve e, gef seslerimizden G sesleri çıkıyor. Bu da harflerin, kelimelerin yazılışlarında kendini gösterecek. Evet sevgili arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna geldik. Diğer dersimizde harflerin ayrı yazılması ile ilgili kuralları anlatmaya devam edeceğiz. Görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.